Deloitte Fast 50'ye göre Türkiye'nin en hızlı büyüyen teknoloji şirketi olduk tüm branşlarda. 2021'de Deloitte Fast 500'e göre bu sefer EMEA'da, Europe, Middle East ve Afrika'da en hızlı büyüyen ilk 20 şirketin arasına giren ilk Türk şirketi olmuşuz. Ancak bir hayalimiz var bizim. Ben de en son onu söylemek isterim. Bir çocuk üniversiteden mezun olduğu zaman gelip ailesine, anne baba ben Microsoft'a, Amazon'a, Google'a ve Bulutistan'a başvurdum. Bulutistan'dan iş teklifi geldi dediğinde ya kariyerin için çok iyi olmuş evladım demeleri. Haksız fesih hakkı şu demek. Siz hiçbir haklı sebep gözetmeksizin bizle olan kontratınızı ne zaman isterseniz feshedebiliyorsunuz.
Sevgili TechInside izleyicileri, bugün Bulut'u konuşacağız. Yanımızda kim var? Yanımızda Bulutistan CEO'su Begim Başlıgil var. Türkiye'den çıkıp dünyaya açılan ve Türkon 100 programına kabul edilen Bulutistan'ın hikayesini dinleyeceğiz. Bulut dünyasında neler oluyor, neler bitiyor, yeni gelişmeler neler? Bunların hepsini ana başlıklar halinde sizlere aktaracağız.
Çok teşekkür ederim. Burada olmak çok keyifli.
Öncelikle izleyicilerimiz için Bulutistan'ın hikayesini nakletmenizi istiyorum. Bulutistan nasıl başladı, hayatına nasıl başladı, Türkiye'deki bulut altyapısına nasıl entegre oldu? Bunları kısaca sizden almak istiyoruz.
Memnuniyetle. 2015 yılında kuruldu Bulutistan. Aslında 9. yılımızdayız. İki tane kurucu ortağı var. Ben ve ortağım Orçun Özer. İkimiz de bulut işiyle uğraşıyorduk. Ben bir uluslararası şirkette bulut işine bakıyordum. Ortağım büyük bir telekom operatöründe bulut işine bakıyordu. Tabii o dönemden dijital transformasyon, dijital transformasyona dair işte yeni gelişmeler, blockchain'ler, fintech'ler, yapay zekalar ufak ufak konuşulmaya başlanmıştı. Ve biz de kendi aramızda şunu konuşuyorduk. Ya bu bütün konuşmuş olduğumuz dijital transformasyon işlerinin arkasında verinin üretilmesi lazım. Bu verilerin işlenmesi lazım. İşlenen verilerin bir yerde saklanması lazım. Sonra bunların tekrar işlenmesi, tekrar anlamlandırılması lazım. Dolayısıyla şunu fark ettik ki bu dijital, güzel, keyifli dijital işler biraz altın aramaya benziyor. Fakat sizin yeri kazmanız lazım. Toprağın altında altın. Toprağı kazmak da bulut işine benziyor. Dolayısıyla bize dedik ki bizim mutlaka bir bulut işine girmemiz lazım. Veri çok önemli. Verinin kimliği, nerede kaldığı, nereye ait olduğu çok önemli. Bizim özel bilgilerimiz günün sonunda. Güvenliğimiz açısından çok kritik. Ülke açısından çok kritik bu bilgilerin saklanması, korunması. Dolayısıyla yerli ve güçlü bulut operatörlerine ihtiyaç duyulacağı kanaatine vardık ve 2015 yılında Bulutistan'ın ilk temellerini attık.
Evet, Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı ama çok büyük verilerden söz ettiğimizde bu verilerin bulutta tutulması, ulaşılması ve hızlı bir şekilde kullanılması, anlamlandırılması gerekiyor. Şimdi yerel gelişmeler ışığında bir de aldığınız yatırımlar ışığında Bulutistan'ın gelişmesini değerlendirmenizi isteyeceğim. Türkiye'de şu anda hangi noktaya geldiniz?
Memnuniyetle. Çok önemli bir konu. Biz 2015 yılında şirketi kurduktan sonra beklediğimizin çok ötesinde bir teveccüh oldu. Çünkü kendimizi şöyle tanımladık biz. Biz dedik butik bir cloud operatörüyüz. Bu şu demek, dünyada çok büyük cloud operatörleri var. Adını hepimizin bildiği Microsoft, Amazon, Google hepsi birbirinden harika şirketler. Hiç negatif söyleyecek bir şey yok. Çok değerli firmalar. Ama bu büyük firmaların ortak özellikleri dünya çapında hizmet verdikleri için hizmetlerini standartize etmeleri gerekir. Yani McDonald's gibi düşünün. Sizin Türkiye'de yediğiniz hamburgerle Almanya'da yediğiniz hamburger arasında inanılmaz bir tat farkı olamaz. Çünkü belli bir kaliteyi sağlaması gerekir onun.
Ve belli bir standardı sağlaması gerekiyor.
Belli bir standart sağlaması gerekir. Bu tüm uluslararası şirketler için benzer şekilde geçerlidir aslında. Oysa Büyük kurumların özel ihtiyaçları var. Yani bir kurum size ağ bağlantısıyla gelmek isterken, örneğin point to point bir bağlantıyla, noktadan noktaya bir bağlantıyla gelmek isterken başka bir kurum MPLS üzerinden gelmek istiyor. Başka bir kurum internet üzerinden gelmek istiyor. Bir kurum firewall olarak A ürününü kullanmak isterken diğer kurum Z ürününü kullanmak istiyor. Dolayısıyla bu farklı ihtiyaçlara da cevap vermek lazım. Dolayısıyla büyük kurumsal firmaların terzi usulü kendilerine özel dikilmiş, özel çözümlere ihtiyacı var. Daha butik hizmetlere ihtiyaçları var diye düşündük ve temel felsefemiz aslında büyük kurumlara özel hizmetler sunacağız biz. Yani genel buluttan öte özel bulutla başlayacağız diye başladık. Bu hakikaten ciddi bir ihtiyaçmış. Doğru bir tespitmiş. Hala da görüyoruz bunu.
Ne çok derdi olan varmış ve ne kadar çok kendine özel hizmet isteyen firma gibi varmış.
Ne çok derdi olan var. Tabii inanır mısınız 2020 yılına geldiğimiz zaman 5 yıl sonra Deloitte Fast 50'ye göre Türkiye'nin en hızlı büyüyen teknoloji şirketi olduk. Tüm branşlarda. 2021'de Deloitte Fast 500'e göre bu sefer EMEA'da, Europe, Middle East ve Afrika'da en hızlı büyüyen ilk 20 şirketin arasına giren ilk Türk şirketi olmuşuz. Dolayısıyla hakikaten bu çok büyük bir ihtiyaçmış. Ve tabii zamanla, ben sorunuza da istinaden, zamanla tabii bizim tek işimiz bulut olduğu için ve başka hiçbir iş yapmadığımız için teknolojilerimizi geliştirmeye başladık. Geliştirdikçe yeni ürünler sunmaya, bu bahsettiğim bu dev ve gayet başarılı şirketlerle boy ölçüşmeye, onlardan işler almaya başladık. Memnun müşteri sayısı arttı. Müşteri müşteriyi refere etmeye başladı. Ya biliyor musunuz ben işte şu kadar fiyat daha ucuz olmasına rağmen gittim aynı hizmeti Bulutistan'dan aldım. Çok da memnun kaldım. Deyince aa öyle mi demeye başladı müşteriler. Biz orada da küçük bir trik yaptık. Bence bizim bu hızlı büyümemizin anahtarıdır. Bir oksimoron uydurduk. Oksimoron demek kendi içinde çelişen ifade demek malumunuz. Oksimoron demek kendi içinde çelişen ifade demek. Haksız fesih hakkı diye bir ifade ortaya attık.
O nedir öyle haksız fesih?
Haksız fesih hakkı şu demek, siz hiçbir haklı sebep gözetmeksizin bizle olan kontratınızı, servis kontratınızı ne zaman isterseniz feshedebiliyorsunuz. Yani bir müşteri servisten inanılmaz memnun olabilir ama gene de çıkmak isteyebilir. Normalde biliyorsunuzdur ki yani bir X bir televizyon kanalından çıkmak istediğiniz zaman işte taahhütler vardır.
Tabii canım, alttaki küçük yazıları okumazsan çıkamazsın.
Tabii bu her şeyde böyle. Telekom operatöründen çıkmak isterseniz ya siz bir taahhüt vermişsiniz, bu kadar para ödeyeceksiniz falan. Biz dedik ki haksız fesih hakkı. Yani sizin haksız yere feshetme hakkınız var. Tabii böyle olunca müşteriler dediler ki ya madem öyle ben bu kadar bağlayıcı değil bu şirkete gelmek. Ben 3 yıl 5 yıl kontrat imzalayacağım ama gene de hürüm eğer memnun kalmazsam.
Bir deneyeyim bakalım.
Bir deneyeyim bakalım. Bravo. Bir deneyeyim bakalım dediler. Ve deneyen firma sayısı artmaya başladı. Bugün 1000'in üzerinde her ay fatura kestiğimiz büyük kurumsal müşteri var. Türkiye'nin en büyük 500 şirketinin 3'te 2'sine, en büyük 20 holdinginin 14 tanesine, belki 15 tanesine şu an itibariyle hizmet verir hale geldik. Ve şimdi de artık yavaş yavaş yani hem Türkiye'de bu büyüme aynı hızla devam ediyor hem de yurt dışına doğru da açılmaya başladık.
Şimdi orada duralım. Dedik ki yerel bulut sağlayıcısı dedik. Türkiye'nin en hızlı büyüyen bulut sağlayıcısı dedik. Ama siz burada durmadınız. Yurt dışına açıldınız. Sanki yurt dışında bulut servisi yokmuş gibi. ICT Cloud hakkında konuşmak istiyorum. Yurt dışına Bulutistan'ın yurt dışı operasyonu. Yurt dışına bulut hizmeti vermek nereden çıktı? Nasıl aklınıza geldi ve nasıl bir tepki aldınız? Şu anda operasyon nasıl ilerliyor?
Yani çok Güzel ifade ettiniz. Ya şöyle düşündük. Biz Türkiye'de kimle rekabet ediyoruz? Büyük ölçekli uluslararası şirketlerle rekabet ediyoruz. Biraz önce bahsettiğim. Bu şirketler nereden hizmet veriyorlar? Yurt dışından hizmet veriyorlar. Aslında biz teknik olarak zaten yurt dışında rekabet edeceğimiz şirketlerle Türkiye içerisinde rekabet ediyoruz. Şimdi cloud da öyle bir hizmet ki bunun dili yok. Yani Türkçesi, Almancası, Fransızcası yok.
Sınırı da yok aslında.
Sınırı da yok teknik olarak. Zaten bir tanesi İrlanda'dan hizmet veriyor. Diğeri Frankfurt'tan hizmet veriyor. Öbürküsü işte Amerika'dan hizmet veriyor. Almanya'dan hizmet veriyor. Biz de Türkiye'den hizmet vererek rekabet ediyoruz onlarla. Dedik ya madem ilgili ülkenin verisi ilgili ülkede kalmalı. Biz merkezimizi Türkiye tutarak ilgili ülkelerde de node'lar açalım ve nasıl onlar buraya gelip hizmet veriyorlarsa biz de buradan oraya hizmet verelim diye başladık ilk. Yani dedi ki bu yol niye tek yön, niye çift yön değil, geliş var niye gidiş yok? Bu tabii çok doğru bir hareket oldu. Çok güzel bir strateji oldu. İlk 2 yıl önce Azerbaycan'da ilk şeyimizi açtık, ilk şirketimizi açtık. Bulutistan olarak ve Azerbaycan'da hızla büyük müşterileri almaya başladık. Gene aynı hizmetlerle, benzer bir mentaliteyle. Azerbaycan'dan hemen sonra, bir yıl kadar sonra, geçen sene de Frankfurt'ta ICT Cloud GmbH'ı kurduk. Frankfurt'ta kurmamızın sebebi aslında Frankfurt bir telekomünikasyon merkezi, veri merkezleri için bir toplama noktası, bir hub aslında.
Bir hub, büyük telekom şirketlerinin nodları orada, bağlantıları orada.
Büyük teknoloji node'ları orada, hiper ölçekli bahsetmiş olduğum bulut operatörleri orada, herkes orada yani. Çok enteresan bir yer. Hani gittiyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. Böyle her boşluğa veri merkezi yapılan çok enteresan bir yer Frankfurt. Biz de oradayız ve merkezimizi de oraya kurduk. Aslında dedik ki bizim ilk odaklanacağımız yer Almanya olacak. Almanya'dan sonra DACH yani Avusturya ve İsviçre'ye yelken açacağız. Hemen ondan sonra da Avrupa'nın geri kalanını kapsamaya çalışacağız. Almanya'ya da hızlı başladık. 1 Nisan'da node'umuzu açtık. 2 ay oldu. Şu an 6 müşterimiz var halihazırda. Yani malumunuz ilk başta fatura kesmek zordur. Biz 2 ayda 6 müşteriye ulaştık. Sene sonu 50 müşteriye ulaşma gibi bir hedefimiz var. Avrupa tarafı çok hızlı gidiyor. Beklediğimizden de hızlı ilerliyor.
Bu cayma hakkı Avrupa'da da geçerli mi? Çünkü Avrupalılar böyle bir şey görünce şaşırıyor olabilirler.
Cayma hakkı Avrupa'da geçerli. Modelimizde sağlamış olduğumuz faydalar standart çünkü şirketin temel felsefesinde şu var. Bulut demek özgürlük demek. Bulut demek teknolojinin aslında demokratikleşmesi demek. Biz bulutu böyle öğrendik. Biz bulutu böyle anlattık. Dedik ki aslında ben ilk bulutun çıktığı zamanları hatırlıyorum. Neredeyse 12-13 sene öncesinde KOBİ'lere giderdim ve derdim ki ya düşünün dev dev şirketlerin kullandığı teknolojiler var ya, onlarca milyon dolar yatırım yaptı. Artık siz ayda çok küçük paralar ödeyerek bu teknolojilerin aynısını kullanacaksınız. Artık teknoloji demokratikleşiyor diye anlattık. Fakat daha sonra tabii ister istemez bu demokratikleşmeden ticarileşti büyük bir ihtimalle ve büyük şirketler böyle taahhütlü sözleşmeler çıkartmaya başladılar. Çıkarsan şöyle yaparım, çıkarsan böyle yaparım diye tehditler, avukat şeyleri falan farklı bir noktaya doğru gitti. Dolayısıyla biz dedik ki hayır, biz hala bu demokratikleşme işinin içerisinde olacağız ve diyeceğiz ki isteyen istediği zaman gelir, isteyen istediği zaman gider, kullanıyorsa para öder, kullanmıyorsa da para ödemez. Dolayısıyla Avrupa'da da bu önce bir şaşırıyorlar. Ya ne diyorlar, doğru mu anlıyorum seni?
Ha, böyle 5 senelik anlaşma yapmayacak mıyız?
Yani, tabii Nasıl oluyor yani? Hakikaten şimdi siz 3 yıl bizden sabit bilmem kaç bin euro almadan hani istediğiniz kadar kullanın, isterseniz ayda 10 bin euro ödeyin, sorun sıfır olun.
Ama istediğimde de çıkabileceğim.
Ne zaman istersem çıkacağım. Hatta datanızı da ben taşıyacağım isterseniz. Hani nasıl olur ya? Öyle bir hata olmalı falan. Sonra tabii hani referanslar, müşterilerle konuşmalar derken hızlı başladık. Ben bizim için de Türkiye'deki diğer şirketler için de Avrupa'da özellikle çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir gözlemim var. En tepede çok dev şirketler var. En tepedeki çok dev şirketlere hizmet veren dev şirketler var. En altta da daha küçük ölçekli şirketler var. Ama şöyle ifade edeyim. Şu tepedeki dev şirketlerle alttaki küçük şirketlerin arasında korkunç bir boşluk var.
İşte o boşluğu.
O boşluğu da bizlerin doldurması lazım.
Şimdi bu boşluktan bahsederken başka bir konuya atlamak istiyorum. Neden? Çünkü bulutta verilen hizmetleri biliyoruz. Yani büyük şirketlere verilen hizmetlerle küçük şirketlere verilen hizmetler arasında bir fark olmuyor aslında. Sadece onları nasıl kullanıldığını önemli. Şimdi nasıl kullanıldığına gelince şimdi son zamanların sıcak konusuna geldik, yapay zeka. Şimdi bulutla yapay zekayı aslında birbirinden ayrı düşünmek pek mümkün değil. Yapay zeka hizmetleri, büyük dil modelleri, veri analizleri, makine öğrenimi hepsi bulutta gerçekleşiyor. Bulutistan olarak siz yapay zekayı nasıl destekliyorsunuz? Yapay zeka üzerine ne çalışmalarınız var?
Bizim zamanımızın son 6 ayının diyeyim, hem benim şahsen hem de bizim yönetim ekibinin son 6 ayının, yani 2024 yılının diye ifade edeyim. Herhalde zamanımızın %60'ı yapay zeka ve yapay zeka teknolojilerinde üzerinde yaptığımız çalışmalarla geçiyor. Neler yapıyoruz? Öncelikle ilk şirket kurulduğu zaman demiştim ki yani altın aramaya benziyor dijital transformasyon projeleri. Ama toprağa kazmanız lazım. Küreğe ihtiyacınız var. Birileri de kürek satacak. İşte biz kürek satanız diyorduk. Yapay zekada da şimdi şeyi düşünürsek, işi düşünürsek firmaların dataları var. Çok ciddi manada dataları var. Repetitif işleri var. Tekrarlayan kendini işleri var. Sonuçta bu dataların alınması, yapay zeka öğretilmesi, işlenmesi ve ondan sonra da anlamlandırılması ve üretilmesi lazım.
Anlamlandırılması.
3 tane aşama vardır yapay zeka dünyasında. Önce train edersiniz. Sonra fine tune edersiniz algoritmanızı.
İnce ayar çeker.
İkinci aşamada ince ayar çekersiniz datalara. Sorular sorarsınız, cevaplar alırsınız. Son aşamada inference aşamasıdır. Şimdi ilk aşamada, o öğretme aşamasında tabii modeller milyarlarca parametreler içeriyorlar. Bu LLM dediğimiz modeller.
Zaten en büyük enerji, en büyük harcama orada oluyor zaten.
Bravo. Burada GPU kartlarına ihtiyacınız var. GPU kartları çok pahalı. Bugün 8 kartlı bir makine almaya kalktığınız zaman 250-300 bin dolardan daha aşağı bulamıyorsunuz. Fakat öğrettikten sonra da artık belli bir süre, yani yeni model gelişene kadar sizin o makineye ihtiyacınız yok. Dolayısıyla yaptığınız yatırım belli bir dönem çok yoğun kullandığınız ama ondan sonra kullanmayacağınız bir yatırım.
Atıl kalıyor.
İşte tam da bu kullandığın kadar öde modelinin mantıklı olduğu yer anlamına geliyor. Dolayısıyla ilk başlangıç noktamız GPU as a service. İlk başta çok yoğun birinci aşamada, training aşamasında, ama ikinci aşamada hala GPU kullanım var ama daha az. Üçüncü inference aşamasında GPU'ya ihtiyacınız yok. Core CPU'larla, güçlü CPU'larla, Intel Xeon işlemcilerle çok rahat yapabileceğiniz bir aşama aslında. Şimdi tüm bu resmin içerisinde siz yeni Use case'ler ortaya çıkartıyorsunuz. Yeni iş alanları ortaya çıkartıyorsunuz. Bir sürü firma çalışıyor. AI konusunda yeni yeni iş alanları ortaya çıkartıyor. İşte müşteri yönetimi konusunda artık chatbotlar müşterilerle konuşmaya başladı. İşte dataları artık analiz edip otomatik mail atan gene müşteri yönetimi konusunda AI botları var. Firmada aklımıza gelen, tek tek örneklendirmeyeyim. Sizlere zaten mutlaka çok konuştuğunuz konular ama firmada aklımıza gelen satış dikeyinde de, üretim dikeyinde de, müşteri hizmetleri dikeyinde de, pazarlama dikeyinde de verileri analiz eden ve otomatik olarak respond eden ve anlamlı şeyler üreten, bizim üreteceğimize göre çok daha kısa zamanda üreten yapay zeka uygulamalarını şu an yazılım şirketleri üretiyor. Bu yazılım şirketlerinin kapasiteye ihtiyacı var. Bizim görevimiz de bu kapasiteyi sağlamak. O yüzden bizim için bu yepyeni bir alan. Nasıl bir dönem özel bulut, SAP bulutu, container servisleri, platform as a service, database servisleri diye anlatıyorsak artık bizim için bir dikey, belki de en önemli dikey, GPU servisleri oluyor. Burada da GPU'yu bir dedike olarak vermek var. Bir de GPU'nun da sanallaştırılması konuları var. LLM'leri artık kendi altyapımıza koyup LLM'i bir servis olarak vermek var. Ve son olarak da farklı use case'leri iş ortaklarına servis olarak vermek var. Yani bir bulut şirketi içinde burada 4 tane farklı alan var. Bizim de yani gecemiz gündüzümüz bu alanlarda çalışarak geçiyor.
Bunlar çok heyecan verici gelişmeler çünkü bu yeni servisler, yeni hizmetler, yeni iş alanları demek. Tabii ki aynı zamanda veriyi işleyip anlamlandırmak için yeni seçenekler demek. Bu da firmalara büyük avantaj sağlıyor tabii. Aynı zamanda size de sağlayacağını tahmin ediyoruz.
Çok doğru.
Şimdi biraz tekrar yerele dönüyorum. Nereye dönüyorum? Türkiye'ye dönüyorum. Türkiye'deki bulut pazarına bir bakalım istiyorum. Türkiye'deki bulut pazarını değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir de en son değişen KVKK kapsamında artık Türkiye'deki verileri belli kurallar çerçevesinde yurt dışına çıkarmak mümkün. Bu Türkiye'deki yerel bulut pazarını nasıl etkileyecek? Aynı zamanda yurt dışındaki büyük bulut sağlayıcılığının Türkiye'ye bakış açısını nasıl değiştirecek?
Öncelikle Türkiye'deki bulut pazarı çok daha büyük olması gereken pazar. Aslında tümden gelelim. Türkiye'deki teknoloji pazarının çok daha büyük olması lazım. Şimdi izleyicileriniz için şöyle ayırmak lazım. Bireysel pazar Türkiye'de gerçekten bireysel teknolojileri biz çok hızlı benimsiyoruz ve çok hızlı tüketiyoruz. Fakat kurumsal pazar daha geriden geliyor ve pazar büyüklüğüne baktığımız zaman kurumsal teknoloji pazarı hala istenilen seviyede değil. Bunlardan en hızlı büyüyen ve en hızlı gelişen bulut. Ama ben bulut için de aynısını söyleyemem. Şöyle örneklendireyim pazar büyüklüğünü. Türkiye'de yaklaşık yarım milyar dolarlık bir bulut pazarı var. Kulağa fena gelmiyor. Kıyaslama yapacağım tabii. Referans alınca nerede olduğumuz çok enteresan. Birleşik Arap Emirlikleri'nde 1.6 milyar dolar. Geçen senenin 2023 yılı pazar büyüklüğünü söylüyorum. Suudi Arabistan'da 3.2 milyar dolar. Almanya'da sadece Hessen eyaletinde 6 milyar dolar. Almanya'da yaklaşık 40 milyar dolar. İngiltere'de 60, Amerika'da 220 milyar dolar. Yani Amerika'nın 440'ta biri yapıyor. Ama özellikle farklı farklı ülkeleri söyledim ki ya o Amerika, o teknolojide çok ileride falan diyoruz ya. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan. Örnekleri çoğaltabilirim. Türkiye'deki bulut pazarının çok daha büyük olması lazım. Peki Türkiye'deki bulut pazarının çok daha büyük olması için ben her zaman şuna inanmışımdır. Hem profesyonel çalışırken hem kendi şirketimizi yönettiğimiz son 10 yıllık süreç zarfında da rekabet, yerlisi, yabancısı olmaz. İyi olanın kazanması gerekir. İyi olan ürünün kazanması gerekir. Tabii ki iyi olan ürünün de hak ettiği değeri alarak kazanması gerekir. Dolayısıyla ben KVKK'nın yumuşatılmasına da, yabancı bulut oyuncularının Türkiye'ye gelmesine de çok sıcak bakıyorum. Çünkü bu pazarı büyütür. Pazarı yasaklarla yönetemezsiniz. Zaten bulutun temel felsefesine aykırı. Biraz önce söyledim. Bulut ne demiştik?
Her yerde her zaman.
Demokratikleşme, teknolojinin demokratikleşmesi her yerde her zaman. Yani bu şu anlama geliyor. Türkiye'de datamızı tutalım. Evet. Ama Microsoft da buraya gelsin. Amazon da buraya gelsin. Google da buraya gelsin. Türkiye yatırım yapsın. Bizim buna ihtiyacımız var. Foreign Direct Investment. Buraya gelsinler. Türkiye'ye yatırım yapsınlar. Böylece biz de ihracat da yapmış olalım. Onların getirmiş olduğu güzel teknolojilerle Türkiye'de bulut pazarı daha da büyüsün. Çünkü şöyle düşünün. Ben yıllarca Microsoft'la çalıştım. Şimdi Microsoft geldi. Türkiye'ye yatırım yaptı. Bu ne demek? Bir veri merkezine ki onlar girdikleri zaman en az 3 veri merkezine aynı anda giriyorlar. Ya sıfırdan veri merkezini kendileri yapıyor ya da veri merkezinin içerisine giriyor. Diyelim ki veri merkezinin içerisine girdi. Küçük bir yatırım yaptı. Üçünün toplamı yarım milyar dolarlık bir yatırım. Şimdi siz Microsoft'sunuz. Bir ülkeye yarım milyar dolar yatırım yaptınız. Ne istersiniz? Paranızı çıkartmak istersiniz. Nasıl çıkartacaksınız? O alanla ilgili reklamlar yapacaksınız. İnsanlar istihdam edeceksiniz. İş ortakları için kampanyalar yapacaksınız. Müşteri için özel kampanyalar yapacaksınız. O ülkede bir seferberlik başlatacaksınız o alanda. Bu neye yarar? Sektöre yarar.
Firmaların yararına. Sektörün.
O sektörde rekabet ettiğiniz firmalara yarar. Yani küçük bir pazarın %30'una sahip olmak mı? Büyük bir pazarın %15'ine sahip olmak mı? Ben ikincisini tercih ederim. Yani pazar büyüsün. Rekabetten korkmaya gerek yok. Biz Türkler iyiyiz. Ben bunu zaten Almanya'da görüyorum. Ya şimdi Avusturya'da görüyorum. İngiltere'de göreceğiz. Dubai'de görüyoruz. Biz Türkler teknolojik olarak gerçekten iyiyiz. Zaten biz bugün hiper ölçeklerle rekabet ediyoruz. O yüzden benim görüşümü sorarsanız ben yabancı bulut şirketlerinin buraya gelmesine çok sıcak bakıyorum. Fakat bir tane aman var. O da şu: veriyi emanet etmek, veriyi korumak fiziksel olarak yapılacak bir şey değil, mantıksal olarak yapılacak bir şey. Mantıksal seviyede yapılması gereken bir şey. Yani siz çok kritik verilerinizi verdiğiniz zaman bu verilerin yanlış ellere geçmemesini, bu verilerin sahibiyetinin her zaman sizde olmasını, herhangi bir güvenlik problemine maruz kalmamasını sağlamak da bizlerin sorumluluğunda. Bizlerin sorumluluğu derken neyi kastediyorum? Belli güvenlik hizmetlerini almamız lazım. Belli güvenlikle ilgili teknolojileri kullanmamız lazım. Bu hizmetleri de çok değerli güvenlik şirketleri, hiç isim vermeye gerek yok. Sizler eminim hepsiyle görüşüyorsunuz. Çok değerli güvenlik şirketleri veya bizim gibi bulut şirketleri veya çok değerli teknoloji şirketleri sunuyorlar. Bu hizmetleri alıp verinizi korumanız lazım. Yani veriyi Türkiye'de tuttum, Fransa'da tuttum, Almanya'da tuttumdan ziyade nerede tutarsanız tutun, o veri aslında yanı başınızda gibi olmasını sağlayacak, kimsenin erişememesini sağlayacak teknolojiler var. Bu teknolojilere para yatırılması gerekiyor. Bu benim Küçük amamın bir kısmı, bir kısmı da hukuki baz. Hukuki baza da dikkat etmek gerekiyor. Yani siz verinizi emanet ettiğiniz zaman o verinizi istediğiniz zaman geri alabilecek durumda olmanız lazım. Bu iki şart sağlanıyorsa bence verinin nerede olduğunun bir önemi yok.
Üstelik sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi veri burada da olsa, orada da olsa, nerede olursa olsun güvenliğini sağlayamadıktan sonra yanındaki veriyi de çalarlar.
Bravo.
Yani otelde oturmuyorum, otel odasında yaşamıyorum ama evde yaşıyorum ama kapım açık.
Bravo. Zaten ben de örneği veriyorum. <laughs> Arabanızın kapısını açık bırakıp gidiyorsunuz. Ya bizim siteden araba çalınıyor. Kapı açık.
Yani sokak ortasında da, yani sitenin otoparkında değil dışarıda da olsaydı da çalınabilirdi.
Ya Almanya'da da açık bırakırsanız araba gider. Burada da açık bırakırsanız araba gider.
İşte burada da herhalde hem güvenlik alanında hem teknoloji alanında biraz önce bahsettiğiniz gibi Bulutistan gibi firmaların terzi yaklaşımıyla hem güvenliğe hem veri kullanımına hem de veri işlemesine bu sağladıkları yaklaşım öne çıkacak gibi gözüküyor yurt dışı standart servis veren büyük bulut şirketlerinin karşısında.
Bravo. Bizim işte kendimizi çok güzel ifade ettiniz. Bizim zaten kendimizi anlatmamız, yani yerli şirketler olarak söylüyorum. Şimdi yerli şirketler derken de şöyle dikkat ediyorum ben. Bulutistan %100 Türk şirketi. Bu harika bir şey. Ve Türk şirketi olmaktan gurur duyuyoruz. Harika bir şey. Yatırımcılarımız da Türk aynı zamanda. Ama Almanya'ya gittiğimiz zaman ICT Cloud GmbH ismi. Bulutistan'a ait %100. Yani baktığınız zaman ama Almanya'da node'umuz var. Yani gidip Almanya Türkiye'den hizmet vermiyoruz. Almanya'da Almanya'dan hizmet veriyoruz ve Alman kanunlarına göre hizmet veriyoruz. Bizim kendimizi farklılaştıracağımız yer milliyetimizin neresi olduğundan ziyade verdiğimiz hizmetin kalitesi, sunduğumuz teknolojinin ne kadar geniş olduğu olmalı. Yani biz hizmette rekabet etmeliyiz. Milliyetçilikte rekabet etmemeliyiz. Siyasi bir söylem gibi oldu ama.
<laughs> Yok, yani teknolojide siyaset o kadar çok fazla öne çıkmıyor. Çünkü her şey belli, her şey net.
Evet, bizde öyle bir şey yok yani.
Şimdi yine Türkiye'den bahsedelim. Bulutistan'ın bir hedefi var. Turkon 100 programına seçilen ilk ve tek bulut sağlayıcısısınız ve hedefiniz unicorn olmak. Şimdi unicorn olmak aslında uzun bir yolculuk gibi gözükse de teknolojideki son gelişmeler ve işte hem bulutun hem yapay zekanın hızlanması, açılımlarla aslında hızlı gidecek gibi gözüküyor.
Doğru.
Bu unicorn yolculuğunda Bulutistan bu yolculuğun neresinde? Onu sormak istedim son olarak.
Güzel bir soru. Bizim aslında değerlememiz kamusal bilgi. Yani bir şey saklamamıza gerek yok bizim. Çünkü bizim ortaklarımızdan bir tanesi bir portföy şirketi. Yerli bir portföy şirketi. Ve o portföy şirketi belli aralıklarla gelip bizi değerliyor. Öncelikle unicorn olmak bir amaç değil bir araç bizim açımızdan. Bunu şöyle rahatlıkla söylüyorum. Unicorn olmaya yakınız öncelikle. Ne kadar yakınız?
Yani yolun büyük kısmı alındı.
Bence yolun şimdi giderek ivmeleniyor. Yani bizim değerlemelerimiz şöyle gitti. Ufak ufak rakamsal olarak da söyleyebilirim diye düşünüyorum. İşte 4 sene önce 15 milyon dolar, 3 sene önce 25 milyon dolar, 2 sene önce 40 milyon dolar, 1 sene önce 100 milyon dolar. Yani şöyle bir ivmeyle ilerliyor. Yani giderek giderek o artıyor. Tabii biraz önce bahsettiğiniz teknolojilerin çok büyük bir etkisi var. Çünkü müthiş bir büyüme var. Şirket her yıl cirosal bağlamda dolar bazında 3 haneli büyüyor. Yani şirket her yıl 2 katına çıkıyor neredeyse. Şimdi bu çok acayip bir ivmelenme tabii baktığınız zaman. Bu da firmanın değerini müthiş arttırıyor. Unicorn olmaya düşündüğümüzden aslında bizim planladığımızdan daha yakınız. Ancak bir hayalimiz var bizim. Ben de en son onu söylemek isterim.
Hayalimiz bizim 100 milyar dolarlık veya işte bilmem kaç trilyon dolarlık bir şirket olmak değil. Bizim hayalimiz bir uluslararası teknoloji şirketine dönüşmek. Yani işte Filipinler'de veya işte Venezuela'da veya Amerika'da veya Afrika'da bir çocuk üniversiteden mezun olduğu zaman gelip ailesine anne baba ben Microsoft'a, Amazon'a, Google'a ve Bulutistan'a başvurdum. Bulutistan'dan iş teklifi geldi dediğinde ya kariyerin için çok iyi olmuş evladım demeleri. Yani 200 plus ülkede gerçekten tanınan bilinen bir teknoloji markamız olsun bizim. Bizim derken biz Türklerin böyle bir markası olsun. Ha, o noktaya geldiğimiz zaman değerlemenin kaç milyar dolar olduğunun bir önemi yok. Yani bizi ayakta tutan, bizi heyecanlandıran şey aslında bu. Bu hayalin peşindeyiz.
Donanımda ve kısmen de yazılımda kaçırmış olduğumuz teknoloji trenini bulutla ve yeni teknolojilerle ve yapay zekayla yakalayacak gibi gözüküyoruz. Bu söylediklerinizden bu anlamı çıkarıyorum ben.
Çok güzel tespit. İnşallah öyle umut ediyoruz.
İnşallah en yakın zamanda TechInside üzerinden yeni haberleri ve iyi haberleri veririz diyorum ben de o zaman.
Çok teşekkürler ağırladığınız için.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Sevgili TechInside izleyicileri, bugün Bulutistan CEO'su Begim Başlıgil ile Bulutistan'ın hikayesini, Türkiye'deki bulut hizmetlerini, Türkiye'nin verisinin Türkiye'de kalmasının önemini ve bulut teknolojilerinde yapay zekanın etkisini ve neleri değiştireceğini konuştuk. Ayrıntılı bir sohbet oldu. Hem Bulutistan'ı tanıdık hem de bulut dünyasında neler oluyor, neler bitiyor çok detaylı olarak anlattınız. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarız sizin de ufkunuzu açmıştır. Bulut konusundaki kafanızdaki soru işaretlerini yanıtlamıştır. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.